2022 Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Sıradaki ödülümüz Yılın Lider Enerji Hizmetleri. İGDAŞ. Yılın Lider Enerji Hizmetleri ödülünü almak üzere Mali Ticari Genel Müdür Mehmet Özel'le Genel Müdür Danışmanı Kenan Köktürk'ü buraya davet ediyoruz.
Tebrik ederiz, hoş geldiniz.
Mehmet Bey mi, Kenan Bey mi? İş arkadaşınız gelemedi galiba.
Ödülünüzü takdim edelim. Ben de size mikrofonu vereceğim hemen.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Çok sağ olun. Kenan Bey ne yazık ki ayrılmak zorunda kaldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük iştiraklerinden biri olan İGDAŞ, 37 yıldır İstanbul'a kesintisiz ve güvenli gaz arzını sağlıyor. Ben burada Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu, Sayın Genel Müdürümüz Doktor Mithat Bülent Özmen ve tüm İGDAŞ çalışanları adına bu ödülü alıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını.
Tebrik ederim.